Merhabalar kıymetli anneler ve babalar. Bugün konuşacağım konu şu: İnsan evlatları arasında ayrım yapabilir mi? Değişik bir e, konu değil mi? Yani bu soruyu kendinize sordunuz mu? Çocuklarım arasında ayrım yapıyor muyum diye. Ya da çocuklarınızdan bu konuda e, bir serzeniş, bir şikayetlenme, "Aa sen onu daha çok seviyorsun, bunu daha çok seviyorsun" dediklerinde içinizde bir tereddüt doğdu mu? Bir düşünün. Bir ses şöyle diyebilir: yok canım, ben kesinlikle evlatlarım arasında ayrım yapmam. Hatta şöyle bir halk arasında bir tabir var. Beş parmağın arasında ayrım yap bakalım, kes bakalım hangisini kesebilirsin denir ya çocuklar arasında ayrım <laughs> yapma konusu söz konusu olduğu zaman, kes bakalım sen beş elinden parmağından birisini hangisini kesebilirsin diye söylenir ya, hatta e, bu konuda bir metafor verilir. Ben şunu düşünüyorum, e, bu e, çocuk, aile ve bireyle çalışırken insan evlatları arasında gerçekten bilişsel anlamda kendi farkındalıklı yanıyla ayrım yapamaz. Mümkün değil. Onların başına bir şey geldiği zaman, e, sevgi, ilgi, kaygılandıkları zaman onları koruma, kollama, güvenliklerini sağlama konusunda ayrım yapamaz. Mümkün değil. Onlara kendini adama konusunda e, ayrım yapar mı? Bu konuda emin değilim. Çünkü şunu gördüm ben hayatım boyunca, kendi e, gerçekliğimde de dönem dönem bunlara dair e, kanaatler de oluşmadı değil. Bizler bazı konularda ayrım yapabiliyoruz anne baba olarak. Nasıl ayrımlar yapabiliyoruz? Bunu fark etmek benim için gerçekten çok e, acıtıcı bir durumdu. Yani bununla yüzleşmek benim için de kolay bir şey olmadı. Şöyle ayrımlar yapabiliyoruz. Birincisi, kendi çocukluğumuzdan getirdiğimiz süreçlerden dolayı ayrımlar yapabiliyoruz. Nasıl yapabiliyoruz? Mesela kendi yapamadığımız şeyleri, kendi içimizdeki kendimize kızdığımız, kendi eksikliklerimizi yansıttığımız çocuklarımız oluyor. Ne demek bu? Mesela ben okuma konusunda ailemi dediği gibi çalışmadım, başarılı olmadım ve istemediğim bir işte çalışıyorum. O zaman çocuğum okulla alakalı aynı benim gösterdiğim tavrı gösterdiği zaman ona karşı ve bu süren olduğu zaman içimdeki o küçük yaralı e, çocuk ona karşı yoğun bir duygulanım besleyebiliyor. Ve Kendi çocuğum olduğunu, onun bir çocuk olduğunu, onun benim evladım olduğunu çoğu kez unutup duygusal anlamda ondan kendimi izole edebiliyorum. Çünkü o benim yapamadığım şeyi, acısını duyduğum şeyi şu anda tekrarlarken kendime duyduğum öfkeyi ona da yansıtabiliyorum. Bu konuda ayrım yapabiliyorum. Bir diğeri, kendi yani bu ayrımdaki birinci unsur şu, çocukluğumda bana söylenilen bir şeyi dinlemediğim ve sonucunda bedel ödediğim şeyi çocuğumu yaparken gördüğüm zaman ona karşı duygulanımımda pozitif duygulanımlardan daha çok negatif duygulanımlara doğru bir geçiş yapabiliyorum. Bu çok önemli. Çok önemli. Ve çoğu kez kendime kızgınlığımı çocuğuma yansıtabiliyorum. Kendi değersizliğimi, içimdeki yetersizliğimi o tetiklediği zaman ve en çok tetikleyene bilişsel yanımla değil ama hem orta duygusal beynim hem alt beynimle bir anda ayrım yapabiliyorum. Buna psikolojide imago da denilebiliyor, aktarım da denilebiliyor. Çocukluk aktarımlarım şayet benim doğurduğum çocukların birinde buluşmuşsa, aynı şekilde buluşmuşsa, benim eksikliğimi o da yapıyor ise, işte ben o zaman ona negatif bir ayrımda, ayrımcılıkta bulunabiliyorum. Maalesef. Yani şöyle anlatayım bunu size. Matruşka gibi düşün. Matruşka benim için çok kıymetli. Gelişimsel döngüyü çok iyi anlatan bir metafor. Ben anne olsun bu ve benim içimden doğan çocuğum da matruşkalardan şu olsun. Tamam mı? Annem ve ben. Annemin bana kızdığı, hoşlanmadığı mesela evi dağınık bırakmak. Dağınık bırakmak. Evi dağıtmamdan dolayı eğer annem veyahut da babam fark etmez, evin dağınıklığı, düzensizliği dolayısıyla bana kızmışsa ve ben tertipli ve düzenli olmama konusunda çok ciddi bir e, öfkeye maruz kalmışsam, ben büyüyorum. Büyük halimde şu olsun. Büyüyorum. Ve İçimde o küçük çocuk hala duruyor. İçimde, bakın. İçimde duruyor. Ders çalışmadığı için, dağınık olduğu için, misafirin yanında utandırıldığı için kızılmış çocuk. Donmuş bir vaziyette, görüyor musunuz? İçimde duruyor. Ne oluyor? Ben bir çocuk dünyaya getiriyorum. Bu benim içimdeki çocuk. Bu da yanımdaki çocuk. Ve o da benim yaptığım hataları sürekli yapıyor. İşte ben o zaman ona ayrım yapabiliyorum. Çünkü ben kendi iç öfkemi ona yansıtabiliyorum. İç öfkem arttıkça ona da kendimi kızarken buluyorum. Normalde o benim çocuğum mu? Çocuğum. Ben onu seviyor muyum? Seviyorum. Fakat o anda bir günah keçisi ilan ediyorum onu. Kendime kızdığım şeyleri çünkü onda görüyorum. Çocuklarınız arasında bakın. Bazı çocuklarınız sizin yapamadığınız şeyleri yapar. Onları idealize ederiz ve kendi varoluşumuz için bir malzeme yaparız. Ben okuyamadım, o okuyacak. İdealize bir çocuğumuz vardır çocuklarımız arasında. Bunu idealize ederiz. Buna altın çocuk diyebiliriz. Bazen de çocuklarımız arasında kendi yapamadıklarımızı yapmayan, kızdığımız, günah keçisi ilan ettiğimiz çocuklarımız vardır. Bu konuda kardeşler arasında ayrım yapabiliriz. Bunu nasıl yaparız? Bilinçli yanımızda değil. Bilinç dışı. Bilinç dışı ne zaman ortaya çıkar? Yani bu alt beyin diyelim. Bilinç dışı çok kullanılan bir kavram. O yüzden kullanmak da istemiyorum. Alt beyin ne zaman ortaya çıkar? Ne zaman biz biz olduğumuzu unuturuz? Özellikle duygular kabardığı zaman. İşte duygular kabardığı zaman ayrım yapabiliriz. Ayrım yaparken en önemli unsur da çocukluk yaşantılarımızdan getirdiğimiz döngülerin, yani o e, süreçlerin, yani annemle benim aramda yaşanılan, babamla benim aramda yaşanılan eksikliklerimin, yetersizliklerimin, yarım kalmış meseleler sahnelendiği anda işte o zaman ve daha ziyade negatif olan yanlarımı yansıtan bir çocuğumla pozitif olan yanlarımı yansıtan bir çocuğum Birisi günah keçisi olabilir, birisi de var olamayan beni var etmek için bir altın çocuk olabilir. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Çok dikkat etmemiz lazım. Bunu çok görüyorum ben. Özellikle de yani bunu hani bunları ifade ederken şunu da hep belirtmek isterim ki yani yıllarımı çocuk, aile ve bireye adadım. Bir de çok çocuk görüyorum gün içerisinde ve yetişkin ve birey de görüyorum aynı zamanda. İlk çocuk, yani çok acayip, ilk çocuklar çok fazla örseleniyorlar. İlk çocuk şöyle örseleniyor, yani gördüğüm kadarıyla benim, anne babanın neden hoşlanıp neden hoşlanmadığını çok e, kanalize edemiyor. Ama şöyle düşündüm ya, ilk çocuğu ayrı bir yerde işleyeyim ama şimdi e, şunu işleyeyim. Kendi yaralarımızı yansıttığımız iki grup çocuk var. Bunlardan bir tanesi günah keçisi, bir tanesi de idealize ettiğimiz çocuk. Bunları bilinçli yanımızda yapmıyoruz. Alt beyinle duygularımız kabardığı zaman bir anda o çocuklara ikiye bölünerek aktarımda bulunuyoruz. Bizi var eden çocuğumuz, altın çocuk dedim buna. Bir de bizim gibi aynı hataları yapan iç öfkemizi yansıttığımız günah keçisi. Günah keçileri şöyle bir sonuca doğru götürüyor günah keçisi olan çocuk. Ee, ebeveynlerin kendilerine yansıttığı e, iç dünyalarındaki yansıttıkları bütün duyguları alarak onlar da bir döngüyü oluşturuyorlar. Onlar da büyüyorlar. Büyüsünler, matruşkalardaki gibi. Sonra kendi çocukları oluyor. İşte yarım kalmış parçalar bu sefer yeniden idealize edilen bir parça, yani altın çocuk. Bir de kötü parçaları yansıttığımız günah keçisi çocuğumuz şeklinde kuşaklar arası devam ediyor. Bunu görüyorum yani ben. Hani bunlar size acı versin diye söylemiyorum. Bunu fark edelim istiyorum. Yani kendi dünyamızda fark edelim. Bunun çözümü ne peki? Şöyle bir çözümü var. Birincisi, şöyle bir egzersizi yapabilirsiniz. Kendinize kızdığınız üç tane e, özellik söyleyin. Mesela ben çok işte e, kendimi savunamıyorum. Hayır diyemiyorum. E, sonra iş disiplinim yok. E, böyle kaçınıyorum işlerden. Farz edin böyle.
Ve en çok çatıştığınız çocuğunuza bakın. Onun da üç özelliğini yazın. En çok çatıştığınız. Onun üç özelliğini yazın ve bakın ki kendinizde paralel özellikler. Yani ona kendi içinizde kızdığınız yanınızı yansıttığınız günah keçisi çocuğu. Bir de şöyle yapın. Ee, bir kendinizde hoşlandığınız şeyleri yazın. Üç tane özellik. İşte ben e, sosyalim, ben işte şöyleyim, böyleyim. Onları da yansıttığınız çocuklarınızı. Böyle en çok idealize ettiğiniz, aranızın en iyi olan, sizin aranızın en iyi olan e, ya da en az çatıştığınız diyelim. Çocuğunuza bakın. Bu idealize yanlarınızı onlarda görebilirsiniz. Bu egzersizi yapın. Farkındalık açısından yapın bunu. Önemli bir şey. Farkındalıktan sonra da ayrışmayı gerçekleştirmeniz lazım. Bu çok önemli bir ayrışma. Yani alt beyin tekrarları çok sever ve tekrarlarla öğrenir. Aksi takdirde koşullanmalarla, hipnozla daha ziyade geçmişteki aldığı referanslardan hareket eder. Şöyle e, yapabilirsiniz. Çok önemli bir tekrar var size öğreteceğim. Ben çocuğumu kendim zannediyorum. Ben başka birisiyim, çocuğum başka birisi. Bu çocuğunuzun ismini anarak yapabilirsiniz. Ben günah keçisi ilan ettiğiniz çocuğunuzu, kimse günah keçisi ilan ettiğiniz, kötü yanlarınızı yansıttığınız yani çocuğunuz kimse. Ben işte nokta noktayı kendim zannediyorum. Ben başka birisiyim. O nokta nokta Ahmet, Ali, Hasan başka birisi. İdealize ettiğiniz çocuğunuz kimse, yani onda var olmaya çalıştığınız, sizi temsil eden çocuğunuz kimse, içinizdeki parça oldu ya, bu da iyi yanınızı temsil ediyor ve edecek, eksiklerimizi tamamlayacak. O zaman yine aynı şekilde ben nokta noktayı kendim zannediyorum. Ben başka birisiyim, o başka birisi. Bu ayrışma, önce fark etme, sonra da ayrışma sizi bu döngüden kurtarır. Tekrarlarsanız ve yaparsanız. Çünkü ben bunu çok yaptım. Kendi içimde çok yaptım. Ee, bu çalışmanın bana çok faydasının olduğunu da gördüm. Mümkün mertebe e, sizi çocuklarınız konusundaki duruluğa doğru taşıyabileceğine dair de bir kanaatim olduğu için de sizinle paylaşıyorum. Ve sevgilerimi, hürmetlerimi iletiyorum.